Bu ne böyle? Burada uyuyakalmış. Metin Ali. Anneciğim uyuyacak. Ay, düşeceksin, düşeceksin, dur dur. Annem düşeceksin, dur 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 dur. Ya bu Metin Ali nerede? Aa, sabahtan beri arıyorum. Yunus Emre?
Efendim?
Oğlum Metin Ali nerede?
Bilmem, o ev şeyde evde değil mi zaten?
Evde de göremiyorum. Sabahtan beri arıyorum ben onu.
Nasıl göremiyorsun ya?
Oğlum odası, odasına baktım yoktu. Dur bir tekrar bakayım da. Sen görmedin mi? Aa.
O kesin bir yere saklanmış, telefona bakıyordur ya.
Aa, baktım ya, her yere baktım. Yatağında yok. Bakayım şöyle şuralara ya. Yok, saklanmamış da. Nerede bulacağım ben bunu? Metin Ali. Metin Ali. Aa. Mutfakta da yok. Ne, nereye gitmiş olabilir? Kapı da kapalı, kilitli. Çıksa bana söylerdi. Metin Ali, hayırdır oğlum bu saatte? Metin Ali. Metin Ali. Annem hadi ama. Hadi kalk kalk yatağına geç. Oğlum buralarda uzanma hadi.
Anne.
Hadi. Hadi Metin Ali.
Tamam geçeceğim de bir bardak su getirsene.
Su mu getireyim sana? Tamam sen kalk. Sen kalk yatağına geç. Hadi bir tanem. Hadi ben oğluma su getireyim. Tamam şöyle su getireyim. Bardak su getireyim ya sana. Hayırdır ne oldu sana böyle? Götüreyim ya suyunu götüreyim şu çocuğun. Of, susamış. Ah! Metin Ali. Allah'ım. Anneciğim bir kalkar mısın? Oğlum kapının önünde mi uyudu? Metin Ali. Şşt, şşt. Hey kalksana. Anneciğim kalk, tamam yatağa, tamam. Anladık uykum var, bir kalk. Kalk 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 bir yatağına geç, kalk kalk hadi. Hadi anneciğim ver elini bana, ver ver.
Tamam bir bardak su getir.
Ver. Getirdim suyunu getirdim. Al, al suyunu iç anneciğim hadi. Hı. Şöyle iç suyunu. İç suyunu yatağına geç hadi bebeğim hadi. Oğlum bugün neyin var ya, her yerde uyuyakalıyorsun. Hayırdır? Metin Ali gece uyumadın mı oğlum sen ya?
Do e, gece mi beşte falan.
Beşe kadar ne yaptın anneciğim ya? Sıcak mıydı hava? Uf ya. Hadi ver. Hadi anneciğim. Tamam. Öyle yerlerde sürünme ya. Geç yatağına yat.
Bir bardak daha getirsin.
Abartma oğlum.
Bir bardak daha.
Tamam hadi kuşum. Tamam ben bir bardak daha getireceğim sana. Kalk sen yatağına git. Kalk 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 kalk. Kalk hadi geç. Of ya ne olmuş bu çocuğa böyle? Hayırdır bu ne oldu? Niye yedik? Aa, Metin Ali. Aa, bu çocuk nereye kayboldu böyle? Şuralara falan mı gizlendi acaba? Nerede bu çocuk? Aa, yok çocuk yok. Su istedi kayboldu bir anda. Hii. Ay bir yerde uyuyakalmasın tekrar. Metin Ali. Aa yok. Aa.
Bu ne böyle? Burada uyuyakalmış. Metin Ali. Anneciğim uyuyacak. Ay düşeceksin düşeceksin dur dur. Annem düşeceksin dur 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 dur. Dur dur dur. Bir uyan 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 uyan. Uyan uyan uyan. Anneciğim uyuyacak başka yer bulamadın mı? Bir çık oradan, bir çık bir çık. Bir çık. Oğlum buraya niye girdin? Karanlık diye mi? Bir çık bir çık bir çık. Aa Metin Ali neyin var senin ya? Bir yatağına geç, yatağına geç oğlum ya. Ne işin var burada? Hadi geç yatağına. Ali kalkar mısın? Tut elimi, tut elimi Metin Ali. Tut tut hadi ben seni götüreceğim. Tut. Oğlum ben artık seni bırakamam çünkü sen sürekli uyuyorsun. Gel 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 kalk. Hadi anneciğim hadi bir tane. Kalk tut elimi. Tut elimi anneciğim.
Sürüde.
Yatağına götüreyim seni. Hadi kalk oğlum. Seni yatağına götüreyim, su getireceğim sana. Kalk kalk kalk. Kalk. Kalkabilirsin hadi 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 kalk. Hadi kalk kalk tut elimi kalk. Kalk ayağa. Ayağa kalk tut elimi şimdi böyle. Gel. Önden önden önden. Şöyle tut elimi gel bakalım. Neyin var ya? Evet sıcak. Ya <laughs> neyin var senin? Tamam hadi gel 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 gel. Şöyle yatağımıza geçelim. Şöyle gel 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 sakin sakin tamam tamam. Ali! Hayır orada uyuyamazsın. Tamam yastığı da al. Al yastığı da al. Metin Ali yastığı hadi. Hadi kurban olayım yastığını da al. Hadi anneciğim yastığını da al. Hadi hadi. Al yastığı da. Ay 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 oğlum çok ağırsın. Al yastığı da. Hadi hadi yatağında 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 hadi bakalım. Ali. Anneciğim yatağına lütfen. Niye yatağına gitmek istemiyorsun? Sıcak mı çok orası? Hayır oğlum hayır hayır orası banyo orası banyo. Hayır gel gel. Hayır oğlum hayır hayır. Anneciğim hayır yatağına geçer misin? Ya neyin var senin, gelir misin bir kere? Emre. Emre oğlum bu dördü her yerde uyuyor.
Oynasın.
Limon.
Isır bakayım.
Vallahi ısırır ısırır limon ısır. Limon ısır Metin Ali limon ısır.
Isır poposunu.
Isır şimdi poposunu sıcak. Isır ısır ayağını ısır bacağını ısır.
Kaka yap kaka.
Isır bacaklarını. Hayır dur dur oğlum ezildi ezildi ezildi. Al limonu al yatağına geç hadi. Hadi kalk hadi anneciğim hadi kalk. Metin Ali. Hadi tut elimi bir tut bir tut. Hadi anneciğim hadi gel. Hadi yastığında. Limonu ooo düştü düştü gel. Hadi gel bebeğim gel oğlum yatağına geç. Tamam anneciğim tamam. Oğlum onun uykusu gelmiyor gelmiyor. Ha gel gel gel. Gel bakalım gel. Oğlum ısırma ısırma onu. Ha, hadi bakalım. Limon, limon abinin uykusu var ya. Hadi hadi geç şimdi. Oğlum hayır hayır geç yatağına. Hadi anneciğim hadi yatağına git. Hadi al yastığını da uzan. Hadi hadi hadi. Hadi yastığınla birlikte burada uyu ya. En azından yatağındasın ya, dışarıda sürünme yerlerde. Tamam. İstediğin bir şey var mı Metin Ali?